Selam. Bugün ünlülerle beraber çekildiğimiz fotoğrafları onlara atacağım ve beni tanıyıp tanımadıklarını soracağım. Fakat tek olay şu ki bu fotoğrafların hiçbiri gerçek değil. Tabii ki de bu fotoğraf hariç. Aa, sadece seni kandırıyorum <laughs> dostum, yüzündeki ifadeyi görmen lazım. <laughs> D M atacağım ilk kişi Murat Abi G F olacak. Bilirsiniz zamanında kötü şeyler yaşamıştı.
Adam bok göndermiş.
Ama artık y- yemek yiyor. Evet, Murat Abi G F'ye göndereceğimiz fotoğraf bu şekilde. Bence hiç de fena değil. Abi resmimi hala atmadın değil mi? Evet, sıradaki ünlümüz Serdar Ortaç olacak. Hepimiz onu tanıyoruz. Geçmişin süper yıldız sanatçısı. Şu sıralar çok iyi değil galiba ama olsun. Abi herifin ismini unuttum. Az önce dedim. S- Ser... Serdar mıydı? Serdar Ortaç, he. Evet, bu fotoğrafta da görmediyseniz bu arada. Va- lan gönderilmedi. Neyse ben gene mesaj atayım. Serdar abi o Kıbrıs'taki gün neydi öyle ya? Ama fotoğraf <laughs> gönderilmedi. Sıradaki ismimiz bizim için bir baba. Aynı zamanda TikTok profil fotoğrafımda olan bir adam. Jayden Oosterwolde. Oğlum Oosterwolde'yi de atamadım. Neyse ben gene yazayım. That game was incredible man. Hope you have a great season. Fotoğrafımızda da bu arada Oosterwolde ile top koşturuyorduk. Yani bayağı iyiydi herif. Hatta elli metre koştu, santrafor gibi gol falan attı ama. Olsun. Evet, bir sonraki ismimiz daha yepyeni albüm çıkardı. Liselilerin aşkı Kaan Tangöze. Size bir hikaye anlatayım. Ben aslında daha önce Kaan Tangöze ile görüşmüşüm. Çok küçükken biz bir teknedeyken Kaan Tangöze'nin teknesi yanımızdan geçiyormuş. Sonra benim babamlar da duman açmış. Sonra böyle iki tekne yan yana durmuş, sohbet falan etmişler. Ben de onun çocuğuyla arkadaş olmuşum hatta. Ama hiç hatırlamıyorum. Ya babam öyle diyor, öyledir. Fotoğrafta bu şekilde bu arada. Kaan Tangöze ile aynı denizde yüzü- yüzüyorum. Ama bu da yollanmadı. Biraz sinirimi bozmaya başladı. Halil İbrahim Göker. Abi niye atamıyorum? Kafaların yerini değiştirdim ama Aykut Elmas'a da atılmıyor. Bu videom sabote ediliyor şu an ünlüler tarafından. Bu ünlüleri kınıyorum gerçekten. Bir sonraki ismimiz Instagram'da en ünlü on beş kişiden biri. Neyse, moral bozmadan devam ediyoruz. Petek Alemdar. Evet, ona da yollayamıyorum. Tuna Tavus. Evet, ona da yollanmıyor. Abi bir tek Murat Abi G F yollayabildim. Diğerleri ünlü falan değilmiş ya, onu fark ettik. Jose Mourinho. Ona da yollanmıyor. C Z N burada yollanmıyor. YouTube Türkiye denince akla gelen ilk kişi Enes Batur. Abi Enes Batur'a yollanıyor gerçekten. Diğerleri ünlü falan değilmiş. Ben bundan sonra Enes Baturcuyum. Bu arada fotoğraf bu şekilde. Ben de arkada izliyordum maalesef. Kazayı en yakından gördüm. Çok geçmiş olsun. Ya beni hatırlamıyor olabilir çünkü biraz uzakta kalmıştım. Hani o olayda neyse. Türk müzik kültürü denince akla gelen gene ilk isimlerden Teoman. Evet, kendisi kızıyla beraber bir A V M'deyken ben de arkada fayans seyrediyordum. Orada yakalanmışız. Abi arkadan seyrettim sizi, kusura bakma. Beni umarım her yerden engellemezsin. Allah, yazamadık. Neyse. Sıradaki ismimiz Ben Fero ve Aziz Yıldırım. Enteresan bir ikili. Ben de arkada Fenerbahçe formamla duruyorum. Abi Ali Koç kazanır dedim ben size o gün. Ama olsun, bu sene şampiyonuz zaten. Abi tek sol elle yazmak zor ya. Kusura bakmayın. Aziz Yıldırım'ın hesabı yok. O yüzden ben de Aziz Yıldırım official'a, yani bir fan sayfasına atacağım. Ona da atılmıyor. <laughs> Allah kahretsin. Orkun Işıtmak. Evet, kendisine de fotoğraf yollanmıyor. Ben bundan sonra Enes'çiyim hocam. Yapacak bir şey yok. Evet, sırada Türkçe rap denince gene akılda çıkan kişilerden Ezhel ve Ceza var. Ben de yanlarında oturuyorum. Hep beraber poz vermişiz. Evet, Ceza'ya fotoğraf atılmıyor. Ezhel'e atılıyor ama. Abi resmen sizin yanınızda yarınımız yok gibi kalmışım. Herkes anlamaz. Mertcan Bahar var. Yollanmıyor maalesef. Güzelim fotoğraf boşa gitti. Evet, sırada Reynmen var. Ben Ben Fero'nun fotoğrafına bakarken Reynmen çıktı Acun Ilıcalı ile beraber. Ben dedim niye koymayayım. <laughs> Reynmen'e de yollanmıyor. Sırada Evrim denince akla gelen ilk insan Evrim Ağacı Çağrı var. Bu sefer farklı bir şey yaptım. Yanında değil de sanki aynı yayını yapmışız gibi. Abi yayın çok keyifliydi. Çağırdığın için çok teşekkür ederim. Meryem Can var. Maalesef ona da yollayamıyordum. Gene denizde karşılaşmıştık. Evet, videoda biraz beklediğimden çok sabote edildim. O yüzden şimdi gideceğim biraz daha Photoshop yapıp bu sefer ilk önce test edeceğim. Çünkü bu kadar olmasını beklemiyordum gerçekten. Çok yazık oldu bana şu an. O yüzden ya bir like at yani. Vallahi o kadar setup falan kurdum. Oh, selam. Aradan bir saat geçti ve tekrar geldim. Gerçekten mesaj atacak ünlü bulmak Photoshop yapmaktan daha zordu. Her neyse. Şimdiki ünlümüz gerçekten inanılmaz içerik üreten, gene globalde Türkiye'yi temsil eden Ruhi Çenet. Aslında yani <laughs> Murat Abi G F'de kullandığım fotoğrafın aynısı kullanmaya tercih ettim. Biraz daha komik olur diye. Abi umarım bu resim hediyemi sonsuza kadar saklayacağım Verdikten sonra kabilelere vermemişsindir. Hiç komik olmadı ya. Sıradaki ünlümüzü herkes Gürcistan'a attığı inanılmaz golden tanıyor. Milli gururumuz Mert Müldür. <laughs> Bu fotoğraf gerçekten şu ana kadarki en iyisi olabilir ya. <laughs> Bayağı iyi duruyor. <laughs> Abi özür dilerim. Valla dayanamadım. Evet, sırada Türkçe pop rock denince akla gelen ilk isim Tarkan geliyor. Abi bir tane adamla konser gibi sahnede böyle şarkı söyledikleri bir fotoğraf buldum ama kendim o ambiyansa, mor şeye uyduracağım derken hastalıklı bir minyona benzedim. Olsun. Abi konser çok iyiydi. Bunu yakın zamanda bir daha yapalım. Sıradaki ünlümüz bir YouTuber. Film deyince, parodi deyince, espri deyince akla gelen ilk isim. Filmler ve filmlerden Taha Ulukaya. Onunla da böyle bir yerde oturuyoruz. Abi evinde ağırladığın için çok teşekkür ederim. Çay sözünü de aldım. He. Ve sırada televizyon deyince akla gelen ilk isim, reality deyince akla gelen ilk isim, T V sekiz deyince akla gelen ilk isim, Fenerbahçe deyince akla gelen sekizinci isim falan Acun Ilıcalı. Kendisine beş sene önce Ogeday yazmışım. <laughs> Olabilir. Evet, fotoğrafımız böyle. Acun'un ailesinin yanında tatlı tatlı oturuyorum. Abi ailenin yanına kattığın için çok teşekkür ederim. Bir daha görüşmek dileğiyle. Türkiye'de mizah deyince, stand-up deyince akla gelen ilk isim Cem Yılmaz. Şimdiden söyleyeyim, bence şu ana kadarki en iyi şop ve en gerçekçi şop bu oldu yani. Aradaki farkı anlayamıyorsunuz bile, gerçekten inanılmaz oldu. Böyle Cem Yılmaz agamla Cim'den bir fotoğraf. Abi idman çok iyiydi. Her yerim pump şu an. Kesin bir ara bir daha yapmalıyız. Birkaç gün, bir hafta sonra falan herhalde görüşürüz ama yani muhtemelen zaten hiç kimse bir şey yapmayacağı için niye bunu yapıyorum bilmiyorum. Neyse, bay bay.
Merhaba. Aradan tam dört gün geçti ve tabii ki de tahmin ettiğimiz gibi hiçbir ünlü mesajımı görmedi bile. Ama hiç önemli değil. Önemli olan onların bizi fark etmesi değil. Bizim onları fark etmemiz.
Ne anlama geldiğini hakkında hiçbir fikrim yok.